Evet. Şimdi arkadaşlar şimdi burada Salih Aslan, ben burada. Burada b- büyüğümüz burada var. Ee, bunun adı e, ama adı neydi? Halil abi. Evet. E, şimdi bu adam size bir tane, yani size herkes bütün severlerimize e, güzel şarkı gelsin diyoruz. Başlatıyoruz. Başlasın abi, söyle, devam et.
Beşi birlik asker dana dizilmiş, nereden gelinlere giden kararı. Acep kimi alnına da yazılmış, beni dertten derde saldım kararı. Acep kimi alnına da yazılmış, beni dertten derde saldım kararı. Vay ben öleydim, vay ben öleydim, görmeyeydim gözlerini kara. Vay ben öleydim, vay ben öleydim, görmeyeydim gözlerini kara. Tenten almış saçlarının örgüsü, omuzdan ağlayan çardan süzgüsü. Kimler üzmüş seni
Ahı ahı ahı.
gizli, dertten nerede saldım varalım.
Ölmezsin Halil abi, ölmezsin la.
Kimler üzmüş seni gösteren giysi, ben dertten nerede saldım varalım. Vay ben öleydim, vay ben öleydim, görmeyeydim sen gözlerini kara. Vay ben öleydim, vay ben öleydim, görmeyeydim gözlerini kara.